<laughs> Komik değil mi? Harbiden değişik mevzu.
Vay, vay. Ne güzel kız.
Daha hızlı yürüyorum Murat.
Bak bakayım yavru ceylan.
Şşt, güzelim biz de buradayız hani.
Ne bakıyorsun lan dört göz?
Oğlum Süpermen'e benziyor lan bu.
Nereye gideceğiz oradan?
Bilmiyorum, yürü. Ya bir konuşsaydık yavru ceylanı.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ne yapacağız? Murat ne yapacağız?
Hangi rüzgar attı seni buraya bir denem. Bak buralarda gezme, seni avlarlar Ceylan.
Şşş, tanıyor musun bunları?
Bizim semtten değiller.
Oo yavru ceylanım. Sekemiyor mu?
Beyler bir dakika. Şimdi Süpermen abimiz kıyafetini değiştirip kızı uçuracak.
Seyfi bir şey yap. Seyfi.
Ne istiyorsunuz be gerizekalılar?
Vay, çok vahşi.
Sokak çıkmıyor beyler.
Sen kimsin lan?
Süpermenim lan. Siz de bu mahallenin kuduz köpeklerisiniz herhalde.
Ne diyorsun lan sen?
Ya kemik mi atalım lan önünüze?
Lan buraya!
Abiler, mahallemizin kuduz köpekleri bunlar.
Selamun aleyküm.
Hani avlamıyor bunlar?
Bunlar avlamayan cinsten ya. Bunlar küçük küçük. Burada sokaklar tek yön demedim mi?
Bizim mahallenin karısına mı bakıyorsunuz ha?
Abi yapma. Abi.
Durmayın siz de.